Boğaziçi Beyza Okulları'nda 5. sınıf öğrencileri tarafından hazırlanan Fen Bilimleri Sergisi, öğrenciler, veliler ve öğretmenler tarafından büyük ilgi gördü.
Çok eğitici bir sergi aynı zamanda ve güneşi ve ayın evrelerini tanıtıyor bu sergimiz.
Burada biz güneşin katmanlarını tanıttık ve bunları yaparken çok eğlendik. Çok heyecanlandık. Bazılarımızın ilk sergisiydi. Mesela benim ilk sergim oldu. Çok eğlendik yani.
Biz burada güneşin katmanları, ayın evreleri adlı projeleri yaptık. Yaparken öğrendik, öğrenirken eğlendik. Yani bize çok katkıda bulundu bu sergi. Ayın Evreleri adlı projeyi yaptım ben.
Ben 2 haftada başarabildim ama ben tek başıma yapmadım. Bir tane daha arkadaşım var. Yani iki arkadaşım birlikte gruplaşarak yaptık. Bizimki 2 hafta sürdü ve güzel bir çalışma çıkardığımızı düşünüyorum.
Benimki de yaklaşık 2 hafta veya 1,5 hafta sürmüştür. Özenle hazırladım. Ben tek başıma yaptım. Bir de babam yardımcı oldu. Çok eğlendim. Ne kadar güzel olursa o kadar iyidir diye özenerek yaptım.
Fen Bilimleri öğretmenleri Gül Feyza Paksoy ve İdil Burcu Güler rehberliğinde hazırlanan sergide, öğrenciler kısa sürede edindikleri bilgileri yaratıcı projelerle ortaya koydu.
Yeni maarif modeliyle beraber çocukların etkinliğini artırmak amacıyla, onların yaratıcılığını artırmak amacıyla sınırlandırmadan bir proje tasarlattırdık. 5. sınıflarda güneşin yapısı, ayın evreleri ve dünya güneş ayın yolculuğunu anlatırken 6. sınıflarda da gezegenlerimizi, asteroid kuşaklarını tutulmaları öğrendiler. Burada çocuklara belirli bir süre verdik ve onları kısıtlamak yerine her şeyi kendilerinin yapabileceğini, istedikleri malzeme kullanabileceğini söyledik. Yazılımından ışıklandırmaya, pasta modellerinden strafor köpüklere veya gerçek dünya toplarını kullandılar. Çocukların eğlenerek yaptığı çok uzun süreçli güzel bir proje oldu bizim için. Dönütlerimiz de kendilerinden ve velilerimize karşı çok güzel. Biz zaten her yıl 5, 6, 7, 8 olarak sergilerimizi yapıyoruz. Şu anki süreçten de memnunuz. İnşallah velilerimizi de hep beraber bu sergiyi izlemeye bekliyoruz.
Fen Bilimleri Sergisi Cuma gününe kadar Boğaziçi Beyza Okulları'nda ziyaret edilebilecek.
Gezegenler hakkında bilgiler öğrendik. Burada 8 tane gezegenin olduğunu ve gezegenlerin hangi büyüklükte ve hangi boyutta olduğunu da öğrendik.
Venüs'ün en sıcak gezegen olduğunu öğrendik.
Uydularını ve halkalarını ve hangi gezegenin hangi halkası olduğunu ve bazı gezegenlerin halkası olmadığını öğrendik.
Gazsal gezegenlerin halkalı olduğunu öğrendik. Karasalların halkası olduğunu.
Asteroid kuşağını öğrendik.
Karasal ve gazsal gezegenleri, yani iç ve dış gezegenleri de öğrendik. Dünyanın karasal olduğunu öğrendik.